Bir kelime daha edersen gönderirim.
Kelime.
Dışarı çık.
Bana ne?
Nereden katılıyorsunuz yarışmaya?
Çin'den katılıyorum şefim.
Nereden?
Çin'den Çin'den Wuhan şehri var ya, oradan katılıyorum.
Bırak, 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 bırak.
Bırak.
Şaka yaptım şefim ya, ben Çin'den değil Bağcılar'dan katılıyorum aslında.
Sen hep mücadele ediyorsun değil mi? Küçüklükten beri.
Aynen şefim, her gün önümü kesip elli kuruş istiyorlar benden.
Güzel tava sallıyorsun. Bir daha salla bakayım. MasterChef'e nasıl katıldınız?
İnternetten katıldım şefim.
<laughs>
Bence komik. Değil mi şefim?
Ne yemeği yapacaksınız bize?
Şefim bugün size havuç dolması yapacağım. Ama adını da unutmuş olabilirim. Adı başka bir şey de olabilir. Şu an aklımdan gitti.
Şoktayım yani.
Vallahi şefim ben de A yüz birdeyim. Hani şoktayım dediniz ya. Ben de market olan A yüz birdeyim. Espri olarak. Ben gideyim mi o zaman?
Zevkle hayır diyorum.
Şefim daha yemeğin tadına bakmadınız. İsterseniz buradan atabilirim ağzınıza. Ha?
Hayır diyor.
Ben sana hayır diyorum.
Sağlık olsun. Ne yapalım? Üç hayır da iyi bence. Normalde iki tane hayır veriyorlar, yolluyorlar. Bana üç tane verdiler en azından. İyi tarafından bakıyorum. Mehmet Şef geliyor da siz mi çağırdınız? Şefim.